Aa, o sesler de annemden geliyor. Yani annem telefon izliyor, TikTok izliyor işte. TikTok sesi o da. Açılmıyor da Allah Allah. Açıl hadi ya. Girdik bakalım. Kokuyor ama. Aa, bok işte Allah Allah. Bunu video olarak paylaşacağım. Hadi be. Heh.
Ghost radar activated.
Tamam. Şimdi bakıyoruz. Hayalet yok şimdi. Ya. Karanlıkta da aşırı çok korkuyorum. Şaka şaka. Bu da babam yanındaki. Göstermem. Çıplak çünkü. Yok ya evde hayalet. Yok.
Ghost signal acquired.
Nerede? Yok, göremiyor. Heh. Bu ne? Bu nasıl hayalet? Saçma. <gasps> Bıçağı var lan bunu. Örtü yok mu ya? <laughs> Defol git lan.
Signal lost.
Allah Allah. Hadi bay bay. Bugün bu kadardı.